Merhaba, videoma hoş geldin. Bugün kendi Minecraft sunucumda hile kullanıyorum. Evet, biraz garip. Ve bu videoda tek değilim. Yanıma oyundan tanıştığım başka bir hile kullanan oyuncuyu aldım ve kendi Minecraft sunucumu trolledim, alt üst ettim. Evet, şimdi sizi hileci kankimle tanıştıracağım. Bugün oyunda kendime çok güzel bir kanki edindim. Hep ne bere, gördüğünüz gibi bu hamburgerci 13 yeni kankam ve tipi. <laughs> Gözlere bak. <laughs> Bak bak şuna bak. <laughs> İyi kınık hile açık değil mi? Tamam. <laughs> Evet. <laughs> Hep bu zamana kadar bu tarz videoları hep tek başıma çektim. Tek tabancaydım ve artık yanımda kankim var. Artık iki kişiyiz. Bak aç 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 aç, bak bak uçuyoruz uçuyoruz. Uçuyorum. <laughs> Oğlum çok eğlenceli. O da uçuyor, o da uçuyor, o da uçuyor. Oğlum çok iyiyiz. Tamam. Bence Survival'a ev yapmakla başlanır. Şimdi hemen kendime eşyalar almak istiyorum. Çünkü Survival'da her zaman bir eşya ihtiyacınız var. Tamam, bunu aldım. Şöyle oh, artık çok havalı kıyafetlerim var. Şimdi bize ev için iyi bir fazla bir blok lazım. Şöyle 300 yazsak. 3 3 3. Lan ne oluyor? Çok oldu. Tamam, çok oldu. Envanterimde çok fazla odun var. İki elime de geldi. Şimdi bizim otobuild kanka öyle build yapılır. Dur hemen uyaralım. Kanka o build öyle yapılmaz. İzle abini. Hilemizde auto build özelliğimiz var. Yani bu da ne demek? Otomatik evimizi yapacak. Bak şimdi açıyorum bunu ve sağ tıklıyorum. Sihirli ellerim. Oh Allah! Gördüğünüz gibi böyle zeminler yapabiliyoruz. Şimdi hemen ayarlardan duvara geçmemiz gerekiyor. Tamam, duvarı seçtik. Şimdi koyduğumuzda duvar yapacak bize. Bak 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 bak. Bak evi nasıl yapıyorum. <laughs> Bir blok koyuyorum ve tamamen bir duvarı çekiyor bir blok koyarak. Vay kral, sen ne güzel ev yapıyorsun öyle, ben de yapmak isterim. Kanka yaparsın aslında. Çok kolay. Sağ tıkla ve olsun. Oğlum tabelayı da çok fazla koyuyor. Zemine bir sürü tabela koyuyor. Nasıl olacak bu? Evet, şimdi şu bizim evimizi bitirelim. Şöyle uçabilirim. Uçarak bitireyim ben hızlıca. Biraz gökdelen misali istiyorum ben bu evi. Evet, şöyle biraz büyük olsun evimiz. Evet şöyle. Evet, evimiz tamamlandı sanırım. Sence evimiz oldu mu? Şöyle yazalım kanka, sence oldu mu? Bir bakalım. Şöyle bence <laughs> olmuş gibi gözüküyor. <laughs> Şimdi ben bir şey diyeceğim. Bence bizim biraz yemeğe ihtiyacımız var. Biraz kendime elma vereyim.
Yeah.
Bu arada sağdan da gördüğünüz üzere nickim Kerim Alttire. Arkadaşlar bu Kerim Alttire nickini abonelerimden rastgele bir şekilde seçtim. Siz de kanalıma abone olarak videolarda kullandığım nicki belirleyebilirsiniz. Belki bir gün sizin nickinizi kullanırım. Abone olmayı unutmayın.
Ve ayrıca videoda hoşunuza giderse like atın. Bedava.
Evimiz hazır. Maden lazım. Evet. Tabii ki ben maden işini hemen hallederim. <laughs> Mine yazalım. Automine. Automine varmış. Evet, baktım böyle otomatik kırıyor. Bizi sarmaz. Hızlı kırmayı açalım. Bakayım ne kadar hızlı kırıyor. Harbiden hızlı kırıyor. Tamam. Bir de Nuker diye bir özelliğimiz var. Şimdi N tuşuna bastığımda benim için sihirli şeyler olacağını söyleyeyim. Yetkili geldi. Yetkili geldi. AFK kal. AFK kal. AFK kal. AFK kal. <laughs> <laughs> O da AFK kaldı. O da AFK kaldı. Ha gitti, tamam. Yetkili gitti. Oğlum yetkili geldi. Yetkili geldi. Yetkili geldi. Allah kahretsin, dur. Hemen maden işini hallediyorum. Dur, elime tabii ki kürek almam lazım. Evet. Gördüğünüz gibi maden işini bu şekilde halledebiliriz. Biraz da ayarı arttıramıyor muyuz ya? Ben bunu beğenmedim. Sanırım arttıramıyoruz daha fazla. Tamam, bu da olur. Biraz da kazma alalım elimize. Şöyle her yeri kazıyorum. Tamam, maden işini şu şekilde <laughs> halledebiliriz. Evet, şu an tamamen kendi ellerimle emek emek. Allah, yetkili izliyor! Yetkili izliyor! Yetkili izliyor. Görünmez. Şurada duruyor. Solda duruyor. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Orada görünmezdi. Yetkili bizi izliyor. Her izlediğinde şapkamı çıkaracağım. Hayır hayır hayır. Sil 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 sil. Bir daha geldi, bir daha geldi, bir daha geldi. Sil. AFK kal, AFK kal. Görünme. Görün, tamam, tamam. Sağ iyiyiz, iyiyiz. Önceki videoda yetkiliye yakalanmıştık. Bu sefer yakalanmayacağız. <laughs> Tamam. Gitti mi? Tamam, gitti. Yetkili bizi izliyor. Kaskımı çıkardığımda AFK kal. Tamam. Bence iyi bir anlaşma. <laughs> Tamam, iyi bir anlaşma yöntemi yaptık kendi aramızda. Evet, şu an hızlı kırma özelliğimiz bize büyük bir şekilde yardımcı oluyor. Kankama yeni bir teklifte bulunacağım şimdi. Kınık, seni gezdireyim mi arabamla? Arabam olduğunu biliyor mu acaba? Olur, hadi gezek. Şimdi ilk öncelikle bir tane bot lazım bize. Şöyle hemen bir crafting table yapalım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Kapıyı niye açıp kapattın? Niye öyle bir şey yaptın? Öylesine boş ver. Hiçbir arkadaşım gibi normal değil. Ne zaman normal arkadaşım oldu ki zaten. Tamam, hemen kendimize bir bot yapalım. Aa geldi geldi, kaskı çıkardım. Çıkardım, kaskı çıkardım. Durdu. <laughs> O da durdu. <laughs> O da durdu, o da durdu. AFK'yız, AFK'yız, dur. Sürekli bir şeyler yaptığım için chatten uyarı veriyor. Chatten uyarı verince de TP atıyor. Tamam. Gitti mi? Tamam, artık hareket edebiliriz. Hareket edebiliriz. Tamam, gidim gidim gidim. Tamam tamam. Bin kanka. Bak şimdi ne yapıyorum. Bak arabam nasıl? Yeni arabam. Hop. <laughs> Bir şey diyeceğim, böyle kırabiliyor muyuz? Aa, böyle kırabiliyoruz. Evet, uçan bir botumuz olduğunu arkadaşım öğrendi sonunda. Beğendin mi gezimizi? Ben başka özelliklere de bakmak istiyorum. Neler var, neler var tamamen bilmiyorum çünkü. Sadece daha bir video çekebildik. Tünel kazanım var bir şey. Tünel tünel. Tünel. Bakayım. Bir şey yapmıyorum ben. Ben kendi yapıyor. Kendi yapıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum şu an. Kendi elimi bıraktım. Kendi yapıyor. Ne yapıyor? Bırak bırak şu tüneli kapat, tüneli kapat, tüneli kapat, tüneli kapat. Tamam. Kanka nereye? Kafamın düş. <laughs> Ne yaptın? Gördün mü? Gördüm. Çok iyiydin. Nasıl yaptın? Aha. Kanka şimdi öyle bir özellik göstereceğim ki aklı duracak. Ben bu işin ustasıyım ama sen de yapıyorsun. Bak şimdi ne yapacak diye kaldı. Eşyaya ihtiyacın var mı? Evet, varsa versene. Hemen bizim eşya sorunumuzu item jeneratörüyle çözdürüyorum. Buna basıyorum. Aa, çok bastım. Çok bastım. Çok bastım. Chat'te bir sürü uyarı çıktı. Chat'te bir sürü uyarı çıktı. Hayır. Gelecek, gelecek, gelecek. Yetkili gelecek. Yetkili gelecek. Yetkili gelecek. Aa, kaskı çıkardım. Kaskı çıkar. Kaskı çıkar. Kaskı çıkar. Görme. Kaskı çıkardım. Kaskı çıkardım. Kaskı çıkardım. <laughs> O da AFK kaldı. <laughs> Ne bak. <laughs> Oğlum itemlardan anlayacak. İtemlardan anlayacak. <laughs> Yine gitti. Gitti. Kaskı giy, tamam. <laughs> <laughs> Niye kafanı taktın? Niye Nether yıldız sticker'ını kafaya taktın? Onu öyle o işlememesi gerekiyor. Nasıl oldum? Çok yakışıklısın. Kınık. Yetkili geliyor sürekli. Anlamadım ki. Ben de anlamadım niye geliyor acaba. Şimdi kankamı biraz daha şok edeceğim. Kınık gel balık tutalım bence. Diyelim gel. Gelsin bir balık tutalım. Onu deniz kenarına götüreceğim. Ona diğer bir özelliğimizi göstereceğim. Şöyle. <laughs> Gördüğünüz gibi ben yüzmek yerine denizde koşuyorum daha çok. Sen niye yapamıyorsun öyle şeyler? <laughs> O da yapıyor, o da yapıyor, o da yapıyor. O da yapıyor. Bir dakika, o da yapıyor. Ama sen denizde yürümüyorsun, sen uçuyorsun o yüzden ya. Benim hilem daha havalı yani. Anladığınız üzere. Bir tek oltam var. Niye var bilmiyorum. Tutalım hemen balığımızı. Ve balığımızı tutarken item jeneratörle bir şeyler yapacağız. Çekiyorum ve Allah! Ya yine yanlışlıkla açtım. <laughs> Evet, bu kadar eşya tuttum. Kanka. AFK kanka. Hayır. Kaskı çıkar. Kaskı çıkar. Çıkardım, kaskı çıkardım, kaskı çıkardım. Yetkili geldi yine. Yetkili geldi. Eşyalardan anlayacak. Bak o da AFK kalıyor. Çok iyi uyum sağlıyoruz şu an kankamla. Aa, bana vurdu. <laughs> Vurdu, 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 vurdu. Hiç görmemezlikten geliyorum. Alakam yok. Hiç tanımıyorum. <laughs> Evet, hala gitmiyor. Gitsene artık. Evet, şu an yetkili başımızda bekliyor. Hareket etmememiz gerekiyor. <laughs> Bence şok geçirmiş olabilir. Aa, gitti, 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 gitti. Kaskı tak, kaskı tak, tamam. Evet, anlaşma şeklimiz çok iyi. Oğlum şu tipi değiştir. <laughs> Gözlerin çok güzelmiş. Nereden aldın? O senin güzel görüşün. <laughs> Bu ne lan? Oğlum deve nasıl koydun? Lan adam deve koydu. Nasıl deve koydun? Bu ne? Oyunda böyle bir şey mi var? Ben bunun oyundaki varlığını bile bilmiyorum. Bu ne? Dur, devemi fırlatmıyor yukarı. Canı gidiyor. Oğlum deve, lan devemin canını niye acıtıyorsun? Devemi bırak. Aa, geldi geldi, kaskı çıkaramıyorum. Kaskı çıkaramıyorum. Oğlum hayır şey, hayır uçma. Hayır uçma, AFK kal. Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır, kaskı çıkaramıyorum devenin üstünde. Hayır, AFK kalsana. Hayır, yetkili geldi, izliyor. İzliyor. Deve oturdu, bir de oturdu bekliyor. Hayır, ban yedi, hayır. Hayır. Arkadaşım. Bu yetkiliden intikamımızı alacağız. Sonra gidene kadar AFK kalmam lazım. Hayır. Devemle beraber baş başa kaldım. Oğlum arkadaşım. Arkadaşım ve eşyaları. İnanılır gibi değil. Hayır ya. Kendime yeni bir arkadaş bulmam lazım. Arkadaşımdan. Tamam, hamburgerci 12'den geriye kalan bir tek şu ev. Tamam mı? Şu evimize bir bakalım. Ne anılar vardı şurada be. Tek blokla tüm duvarı dizmiştim falan. Buradaki kapıyı açıp kapatmıştı. Onunla balık tutmuştuk, balık. Onunla çok güzel şeyler yapmıştık aslında ama maalesef şu deve yüzünden, onun koyduğu deve yüzünden kötü şeyler oldu. Şu eşyaları ve odunları bir atalım. Kendime yeni bir arkadaş bulayım. Şöyle tabdan baktığımda Kiçi Banana. Şuna bir gidelim, ne yapıyormuş? Ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm. Benim kazmam nerede? Kazmam nerede? Kazmam yok. Kazmam yok. Kazmam nereye gitti? Kazmamı bulmam lazım. Lan bana niye vuruyorsun? Arkamı bakarak vuruyorum. Arkama bakarak vuruyorum. <laughs> Arkama bakarak kesiyorum. Hop. <laughs> Oğlum çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop dur, uçuyorum. Kaçamazsın ki benden. Benden nasıl kaçacaksın? Geliyorum, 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 geliyorum. Kendime o yeni bir arkadaş bulmuştum sandım, bana vuruyor. Şöyle ona duvar arkalarından şöyle bakın, gördüğünüz gibi arkamı dönük bir şekilde vuruyorum ona. Aa, kaçıyor. Kazmam yok ki benim. Kazmam lazım. Kazma yok. Bir dakika. Kazma acil bana, kazma, kazma, kazma. Elimle kıramam bu taşı. Geliyorum. <laughs> Kaçamazsın benden. Sen de zorla arkadaş olacağım. Kaçamazsın benden. Şöyle açtım. Şu an elimi klavye mouse'dan çektim bak. Elimi klavye mouse'dan çektim. Ona bile bakmıyorum. Bak duvar arkasından vuruyor fark ettiysen. Bak duvarın arkasından kestim. <laughs> Duvarın arkasından kestim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Eşyaları da güzelmiş. Artık tamam, kazmam var. O kedi kulağımın, o benim olsun artık. Tamam, kedi kulağımız da oldu. Şöyle bakayım başka neleri varmış. Geri çekeyim. Eşyalarını alsın. Ama kazmasını el koydum yani. Kazma bana lazım. Şöyle şurayı bir açayım. Bak. Ne, oha oğlum, normal kazma da çok hızlı kırıyor. Bak hiçbir şey yapmıyorum. Çok hızlı kırıyor. Arkadaş olalım mı? <laughs> Arkadaş olalım. Sondaki ı'yı yazamadığım için. Nereye gitti? Nereye gitti? Arkadaşım? Oyundan çıktı. Hani arkadaş olacaktım, oyundan çıktı. Papağan Ömer. Oğlum bu nick bu. <laughs> Bir de diyor. Bir de diyor. <laughs> Oğlum bu tip ne? Oğlum saçmalamayın. Saçmalamayın. <laughs> Kedi kulağım var bir de. Niye benim kedi kulağım var? Oğlum saçma, dur buna da vuracağım dur. Arkam dönük bir şekilde. Gördüğünüz şu an arkam dönük hiç bak. <laughs> Ömer'e sıkıntılar yaratıyorum sanırım biraz. Ömer ben geri geri de uçabiliyorum Ömer. Ömer benden kaçamazsın Ömer. <laughs> Tamam. Ama Ömer'e üzüldüm. Ömer'e üzüldüğüm için daha fazla basmayacağım. Tamam Ömer gel sen de şöyle bir tünel kazalım. Ömer kaçma tamam arkadaşım bak. Aa, tünel özelliğini burada çok iyi kullanabiliriz. Bakın tünel özelliğini kullanacağım şimdi hemen. Nerede? Tünel yazıyorum ve açtığımda gördüğünüz gibi bizim için tünel kazıyor. Elimi klavye mouse'dan çektim, hiçbir şey yapmıyorum şu an bak. Bu ne? Bu tip ne oğlum? Ne bu? Lan ağzında niye demir var? Oğlum bu ne? Lan ağzında niye demir var? Lan saçmalamayın! Bu ne? <laughs> Oğlum kafasını sallayan kurt mu köpek mi? Kurt yedi ayazı köpek de unutmaz mı? Ne o? Niye ağzında demir vardı? Hah yazıyor, bir şeyler yazıyor. Çok güzel tünel yaptın, eline sağlık. Ay bir daha geldi. Gider uyarı verdi, uyarı verdi. Chat, bakın chat uyarı verdi gibi geldi. AFK kaldım. Allah. Hayır hayır tamam. Papağan Ömer durumun farkında değil. Papağan Ömer durumun farkında değil. Papağan Ömer durumun farkında değil. Orada mısın? Değilim değilim. Değilim, burada değilim. Burada değilim. Kedi kulağım var ve ben bir hileciyim. Kendi sunucumdayım. Papağan Ömer öyle bakma bana. Şu tip ya, bu tipi ne? Oğlum bu tipleri özellikle mi seçiyorsun? Vurma bana. Vurma bana, karşılık veremiyorum. Karşılık veremiyorum. Gitti mi? Gitti gitti. Ha.
Kanka annem köfte yemeğe çağırmıştı. Pardon. Pardon. <laughs> Hile korumasına uyarı verdirtmememiz lazım. Chat'te yine hile koruması uyarı verdiği için geldi yetkili baktı bana. Sıkıntılı durumlar oldu. Ha, afiyet olsun, sıkıntı yok. Tamam. <laughs> Papan Ömer'le çok iyi bir şekilde anlaştık. Kankamla evimizi yapalım. Sence de kınık olup buraya ev yapalım mı? Önceki arkadaşım banlandı. Bu tabela işi iyiymiş ha bakın. Koyular onun yazdıkları, açıklar benim yazdıklarım. Böyle daha iyi bir iletişim sağlayabilir. Olur kanka olalım ama neden banlandı ki? Sunucu sahibinin tavuğuna kış demiş. Öyle demiş. Yani yalan yok. Bu şekilde. Yoksa hile milem bizde ne arar? Oha büyük ayıp etmiş, hak etmiş. O zaman hemen evimizi şu şekilde bir dizelim. Bir evde olması gereken şeyler sandıktır. Yani sandık olmazsa olmaz. Şöyle bir sürü sandık dizmek istiyorum. Sandıklarımızı bol bol yapalım. Bol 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 bol. Bol keseden yapalım şöyle. Ha. Tamam, şimdi onu sormak istiyorum. Sence bir evde olması gereken en önemli şey nedir? Soralım. Otobuild'imizi açalım. Tabii ki sandık. Evet, şöyle sandıklarımızı koyalım. <laughs> Bir blok koyuyorum. Bir tane sandık koyuyorum. 20 tane sandık oluyor. Şöyle sandıklarımızı koyalım. Her yerde sandık olması lazım bence. Şöyle biraz daha koyalım. <laughs> Yazıyor yazıyor yazıyor, ne yazıyor? Oha ne yapıyorsun, yavaş. Şöyle biraz daha sandık koyalım. Ne oldu, biraz fazla mı sandık koydum? Beğendin mi sandıklarımızı? Bu arada tabelamız kalmamış, hemen takviye yapalım. Oğlum ne yaptın, mahvettin. Her yanı mahvettim. Geceyi dar ettim. Kendime zindan ettim. Evet, bence iyi bir laftı. İyi bir laftı, anlayan anladı. Sanırım bloğu beğenmedi bu arada. Bloğu beğenmedi. Bloğu beğenmediği için şöyle bir ufak bir blok değişikliğine gidiyorum. Oh, bir dakika, takip özelliği açtım. Takip özelliği açtım. Ömer'i takip ediyorum. <laughs> Ömer'i takip ediyorum, bak bak. Hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Oğlum otomatik Ömer'i takip ediyor. Lan otomatik Ömer'i takip ediyor. Böyle bir şey mi olabilir? Lan elimi kahve masasına çektim, bak bak Ömer'i takip ediyor. Ömer de kaçıyor şu an. <laughs> Oha! Bu ya, bu nasıl saçma bir özellik? Oğlum Ömer'i takip ediyorum şu an bak. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Ve Ömer'in dibinden ayrılmıyor hile. Aa kaldı. Aha kaldı. Mal gibi kaldı. Ay düzeldi. Tamam, Ömer kendi düzeltti sağ olsun. Yazıyor yazıyor. Bırak lan, bırak peşimi. Bırakmam. Bırakmam peşini, bırakmam peşini. <laughs> Oğlum çok iyi özellik. Tamam kapatalım. Kapatalım kapatalım. Ne oldu? Kınık. Anlamadım. Bu çocuğu korkuttum büyük ihtimalle bu arada. Ya korkuttun beni bir anda. Evet oğlum bir dakika, böyle güzel özellikler varsa böyle. Ben geldi. AFK geldi. Yetkili geldi. Yetkili geldi, AFK'yim. Kanka eşya verecektik. Eşya mı verecektim? Niye? Hayır. Eşya niye vereyim? Hayır. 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 Aa, beni etiketliyor. Beni etiketliyor. Hayır. Hayır. AFK'yim. Hayır. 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 Ne yazıyor? Ne yazıyor? Ne yazıyor? Ömer. Ömer yazdı. Bir dakika, freecam. Freecam. Daha iyi bakmam lazım. Daha iyi bakmam lazım. Arkadaşlar freecam özelliği böyle serbest bir şekilde etrafa bakabiliyorsunuz. Efendim bir dakika, okuyorum okuyorum bir dakika. Şu an ben olduğum yerde sanıyorlar beni. Ben gelince arkadaşın niye AFK kalıyor? Hayır anlamış. Anlamış. <laughs> Annesi köfte yemeye çağırmış ama bilmiyorum ya. Nasıl? Ömer çok garip hareket ediyor. Hayır Ömer beni anlatma Ömer. Ömer sakin ol Ömer. Beni ispiyonlamayacaksın değil mi? Arkadaşlık hani. Size hile uyarısı veriyor sürekli, anlamadım, hile misiniz? Aa evet, hile uyarısı veriyormuş sürekli. Yoksa niye gelsin zaten durup dururken? <laughs> Ömer ne? Hayır değiliz. Bence. <laughs> Değiliz bence. <laughs> Nasıl bence? Yine değilsen değilsindir Ömer. Nasıl iletişim kurma şekli o? Bence. Artık git git. Niye gitmiyor? Niye gitmiyor? Gitsin artık. Bence. <laughs> Ömer'de de biraz akıl eksikliği var. O belli oluyor biraz. Ben değilim ama yanındaki bir garip, ona bak. Hem arkadaşı da banlanmış. Hayır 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 hayır. Freecam'i kapat, freecam'i kapat, freecam'i kapat. Follow özelliğini açayım mı? Otomatik takip etme özelliğini açayım mı? Takip ettireyim mi? Aa, şimşek çarptı bana. Bir dakika. Follow. Tamam, takip özelliğini açtım. Takip özelliğini açtım. Bu da korktu. <laughs> Tamam, otomatik takip ediyor şu an. Şu an yetkili otomatik takip edecek karakterim. Ve hiçbir şey yazmayacağım şu an. Hiçbir şey yazmayacağım. Sadece takip edeceğim. Kerim. Tabelayı Kerim yazdı. Şu an uzaklaşsa bir anlayacak da. Niye hareket etmiyor? Hareket etse? <laughs> Bak otomatik hareket ediyor. Otomatik takip ediyor. <laughs> Bak bak anladı anladı. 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 <laughs> Ama çok iyi ya. Bu çok iyi. Dur hemen gündüz yapalım bir zamanı. Aa şimşek çaktı. Tamam, dur kapatayım artık. Kapatayım tamam, kapatayım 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 kapat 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 kapat. Tamam kapattık. Aa! Hayır! Hayır, çok fazla tabela koydum. Bunu kapat. Hayır hayır hayır. Bunu kapat kapat kapat. Hayır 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 hayır. Anlamadım. Lag oldu herhalde. Köfte yemeye gitmiştim. Geldim, ne oldu? Hayır hayır, çok fazla tabela koydum yanlışlıkla. Hayır. Böyle bir lag mı var? Evet, olabilir. Neden olmasın? Ay bir de kedi kulağımla hiç ciddi durmuyor. Bak arkasından dönükken hop uçuyorum, bak uçuyorum hop. <laughs> Ömer gördü sadece. Ömer gördü sadece. Banlayacağım seni. Bak arkasından dönük hop. <laughs> Neden? Neden banlayacaksın? Görmedin ki hiçbir şey yaptığımı. Uçtu mu? Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Ne diyorsun Ömer? Saçmalama. Bak bak şimdi arkasından, yetkinin arkasından yine uçuyorum. Bak bak. Uçuyorum bak bak. Hop hop hoppa. Ne diyorsun? Uçtun mu? Uçtu gördüm. Ömer uçtu. Ömer beni ispiyonluyor. Nasıl arkadaşsın sen? Hile. Yalan söylüyor. Elmas istedi vermedim diye yapıyor. Ömer'i keseyim bari bir. Tamam Ömer'i kestik. Ne oldu ki? Hilesin. Kanıtla. Ne? Kanıtla. Hani kanıtla. Bak kanıtlayamıyor ya. İşte böyleyiz. <laughs> Kanıtlı dedim. İyi tamam dedi gitti. Oğlum nasıl yani? Ömer nerede? <laughs> Ömer gel gel Ömer. Ömer şaka yaptım, alınmamıştır inşallah. <laughs> Ömer ne haber? Özledin mi burayı? Şu tabelalardan bir kurtulalım. Çok fazla tabela olmuş ya. <laughs> Benim elimde öyle yoktu arkadaşlar. Biraz fazla tabela koyuyorum bazen. Şöyle heh. Tamam. Soralım Ömer niye böyle bir şey yaptın?
Bir şey diyeceğim ya, yüksek zıplama açtım şu an. Ya sürekli geliyordu, en sonunda dayanamadım ama çok belli ediyorsun Kerim. Şöyle hop. Şöyle şöyle şu şekilde mi belli ediyorum yani, anlamadım. Bu mu belli etmek? Yani bu belli etmekse hiç yakıştıramıyorum Ömer sana. Kınık, beni satmazsan seni arabamla gezdireyim. Ama satmadığını önce bir öğrenmemiz lazım. Tamam satmam bir daha dedi. Oley. Tamam, yine arkadaşım satmayacağını söylüyor. Evet, yetkili ışınlanmaz inşallah bu sürede. Gel. Bin. Böyle gidelim bir. Biraz yavaşız değil mi sanki? O zaman bu yavaşlığımızdan kurtulalım. <laughs> Ömer hayatının şokunu yaşayacak şimdi. Şöyle tepede duralım. <laughs> Ne oldu? Beğendin mi gezimizi? Ufak bir gezi yaptık Ömer'le. Oha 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 dedi Ömer. Nasıl yapıyorsun? Kınık, benim sihirli ellerim var. Bazen böyle şeyler yapabiliyorum. Kabum mu? Kabum ne? Kabum var. Kabuma basacağım. <laughs> Kabuma bastım, beni attı. Oğlum <laughs> kabuma basınca harbiden kabuğum olduk yani, ben de kabuğum oldum o anlamda. Evet. Ömer dur, şu yüksek zıplama bana zarar veriyor. Ömer, Ömer. Allah dur. Her tuşa basıyorum. Ömer, Ömer. Gel lan madene gidelim gel. Niye gelmiyor? Beni sevmiyor musun artık? Ya, <laughs> heh geldi tamam. Gel ya gel gel. Ne olacak ya? Biraz arttıramıyor muyuz bunun şeyini? Arttır ya. Şurada arttır. Evet. Bence iyi bir özellik yani. Ha bir şey diyeceğim, aklıma çok iyi bir şey geldi. Bu kazmaya şöyle bir şey yapsak ne olur? Oo bir dakika bir dakika. 20 yapsak. Şu an kazmanın hızını arttırdım. Bir dakika, kazmanın hızını arttırdım. Şu an çok daha farklı şeyler yaşayacağız. Ne yazdığına bir bakayım. Kanka dur, ne olur. Durmam. Oo kazma tamam, kazma hızlandırıcı da Allah. <laughs> Gel gel. Ömer gel, Ömer gel. Bir şey yok oğlum. Bunlar hep olabilecek şey. Şöyle katman kayasına bir gitmeyelim mi yani? Oğlum gel gel, ne olacak gel. Gel kazıyoruz bak gel. Ah. Ya katman kayasına doğru. Yani aslında hedefimiz katman kayası. Aa! Kapat. Oğlum. Kapan. Kapanmıyor. N tuşuna basıyorum kapanmıyor. Lan yetkili geldi. Ha pardon lan. M tuşu yerine N tuşuna basıyormuşum. Gördü. Hayır hayır lag. <laughs> Lag. Hayır, yüksek zıplamadan çık. Hayır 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 hayır. Çok rezil oldum rezil oldum rezil oldum rezil oldum rezil oldum. Kapanmadı kapanmadı ya. Ya N tuşu yerine M tuşuna basmışım ya. Banlanmamak ister misin? Ne, nasıl yani? Evet. Tabii ki banlanmamak isterim. Niye ben banlanmak isteyeyim ki zaten? Kim banlanmak ister? Ne kadar saçma. Hilesini niye istemiyorsun? Değilim. Like. <laughs> Evet çok ben çok iyi bir açıklama bence. Like yani. İstiyorsan Ömer'e sor. Hayır, Ömer hile olduğunu söylüyor. Niye? Ömer'i bir kere daha keseyim o zaman ben bir. <laughs> Ömer bayıldı. Tamam artık baş başayız yetkiliyle. Yaptığım parkuru geçersen banlanmazsın. Ya bu chickenholmes videosu mu? Yani teknik olarak chickenholmes videosu ama bunu sadece ben yapmıyor muyum? Chicken Holmes abi sen misin? Parkuru yapmaya hazır ve nazırım. Evet, parkur yapmaya hazır ve nazırım. Tamam, önce hileni kapa. Nereye gitti? Ya bu ne? Pembe parkur yapmış ya. Ben bu parkur yapacağıma senin yetkini alırım. Seni de buraya geri çekerim. <laughs> Soru işareti attı. Şöyle göz kırpalım. Spawn'a gidelim. O pembe parkur yapacağıma ben şunu yaparım. Tamam mı? Seni böyle spawn'a kapatırım ve seni rezil ederim. Ben sana daha da hiçbir şey yapmam. <laughs> Onun ağzından spawn'da kafası kapatıldım, malım yazdım. Şöyle sonra uzaktan izleyeceğim sadece. Onun ağzından ben yazdırıyorum. Onun ağzından ben yazdırıyorum. Şu an uzaktan onları izleyeceğim sadece. Bak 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 bak, hepsi geliyor. Herkes geliyor, herkes geliyor, herkes <laughs> geliyor. Bir gün daha geçmiyor ki spawn'da bir yetkiliyi rezil etmeyeyim. <laughs> Şöyle manzarayı görüyorsunuz. Evet, ben hiçbir şey yapmadım. Yani kendi istedi. Arkadaşlar ama o pembe parkur yapacağıma o ses neydi? Neyse, evet, yetkiliyi de kapatmış olduk. Şu an büyük ihtimalle şok oldu ve herkese mesaj atıyor. Sunucuda bir sorun var, sunucu hacklendi falan diyordur büyük ihtimalle. Ama tabii ki sunucu hacklenmedi. Ben şöyle bir uçayım etrafında. <laughs> Bu ses ne diyor? Onu ben yapmıyorum. Evet, şu an o herkese mesaj atıp benim anlatmaya çalışırken ben de video kapanışı yapayım. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla devam için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.